Hepinize merhaba çocuklar. Bu dersimizde kısa yoldan bölme işlemini ve bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Önceki derslerimizde kısa yoldan çarpma işlemini öğrenmiştik. Kısa yoldan çarpma ve bölme işlemleriyle yapacağımız işlemleri daha hızlı yapabiliriz. Kısa yoldan bölme işlemini örnekler üzerinden öğrenmeye çalışalım. Örneğin doksan sayısını ona bölelim. Kısa yoldan bölme işlemini yaparken bölünen ve bölen sayılarının birler basamağında sıfır olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Her iki sayıda da sıfır vardır ve bu sayılarda sanki sıfır yokmuş gibi, yani sıfırları görmeyeceğiz. dokuzu bire böleceğiz. dokuzu bire böldüğümüzde dokuzda bir dokuz kere var. Direkt bölüm kısmına dokuz yazabiliyoruz. Başka bir örnekle yine devam edelim. seksen sayısını şimdi ona bölelim. seksen sayısını ona bölerken kuralımız neydi? Sıfırları görmüyoruz. sekizi bire böldüğümüz zaman bölüm sekiz çıkıyor. Yine elli sayısını ona bölelim. Sıfırları görmüyoruz. beş bölü bir, beş oluyor. üç basamaklı bir sayı olsun. altı yüz kırk sayısını ona bölelim. Her iki sayımızın da, yani bölünen ve bölenin birler basamaklarında sıfır var. Bu sıfırları görmüyoruz. altmış dördü bire böldüğümüz zaman bölüm yine altmış dört olacaktır. Yine yan yana verilmiş bölme işlemleri olsun. Bunları yapmaya çalışalım. altı yüz sayısı olsun. altı yüz sayısını ona bölelim. altı yüz sayısını kısa yoldan ona bölerken yapmamız gereken neydi? Birler basamaklarındaki sıfırları görmüyoruz. Geriye bölünen sayımızda ne kalıyor? altmış kalıyor. O zaman bölme işlemimizin sonucu altmış oluyor. Farklı bir örnekle yine devam edelim.
yedi yüz elli sayısını ona bölelim. Kuralımız neydi? Birler basamağındaki sıfırları görmüyoruz. Bölünen sayımızda sadece yetmiş beş kaldı. yetmiş beşi bire böldüğümüzde de yine yetmiş beşi elde ederiz. Burada dikkat etmemiz gereken kısım ne çocuklar? Mesela yetmiş beşi bire böldüğümüzde yine yetmiş beşi elde ediyoruz. altmışı bire böldüğümüzde altmışı elde ediyoruz. Diğer işlemlerimize de bakalım. En başta dokuzu bire böldüğümüzde dokuz, sekizi bire böldüğümüzde sekiz, beşi bire böldüğümüzde beş ve altmış dördü bire böldüğümüzde altmış dördü elde etmiştik. Buradan nasıl bir kural çıkarabiliriz? Bir sayıyı bire böldüğümüzde bölüm yine o sayının kendisidir anlamına geliyor. Aynen çarpma işleminde olduğu gibi dokuz kere bir dokuz, sekiz kere bir sekiz olduğu gibi dokuzu bire böldüğümüzde bölüm dokuz oluyor. sekizi bire böldüğümüzde bölüm sekiz oluyor. Yani bir sayıyı bire böldüğümüzde bölüm yine o sayının kendisi oluyor. Örneklerimize devam edelim. dört yüz doksan sayısını ona bölelim. Her iki sayının da birler basamağındaki sıfırları görmüyoruz. kırk dokuz bölü bir, kırk dokuz oluyor. Bir örnek daha yapalım. sekiz yüz sayısını ona bölelim. Her iki sayının da yani bölünenle bölendeki birler basamaklarındaki sıfırları görmüyoruz. Bölünen sayımızda seksen kaldı. sekseni bire böldüğümüzde bölüm yine seksen oluyor çocuklar. Kısa yoldan bölme işlemi bu kadar basit. Siz de defterinize farklı örnekler çözerek bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Dersimizin bu kısmında bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Bölme işleminin terimlerini daha önceki derslerimizde öğrenmiştik ve bunları defterlerimize yazmıştık. Şimdi bir bölme işlemi yapalım örnek olarak ve terimlerimizi hatırlamaya çalışalım. yirmi altı sayısını dörde bölelim. yirmi altı sayısını dörde bölerken ne yapıyorduk? Önce en büyük basamaktan başlıyorduk. ikide dört yoktur. O zaman sayının tamamında dördü arayacağız. yirmi altıda dört kaç kere var? altı kere var. altı kere dört yirmi dört.
Sonra çıkarıyoruz. altıdan dört çıkarsa iki, ikiden iki çıkarsa sıfır. Buradaki terimlerimizi hatırlamaya çalışalım çocuklar. Bölünen sayı hangisiydi? Hangi sayıyı parçalara ayırdık? yirmi altıyı ayırdık. Bölünen sayımız yirmi altı. Bölen sayımız hangisiydi? Yani yirmi dördü hangi sayı bölmüştü? dört sayısı bölmüştü. Kaç gruba ayırdığımızı ifade ediyor bu. Bölüm ise oluşan gruplardaki sayı miktarı, yani bölüm kısmı da altı oluyor çocuklar. Kalan ise iki oluyordu. Bunları hatırladık. Şimdi bölme işlemimizi yaptık. Acaba yaptığımız bu bölme işlemi doğru mu değil mi? Bunu nasıl anlayacağız? Yani doğruluğunu nasıl kontrol edeceğiz? Bu dersimizde bölme işleminin terimlerini kullanarak bölme işlemimizi doğru yapıp yapmadığımızı öğreneceğiz. Şimdi on üç bölü dört işlemi üzerinden bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi şekillerle öğrenmeye çalışalım. on üç sayısını dörde bölelim. birde dört yoktur. on üçte dört kaç kere var? üç kere var. üç kere dört on iki. Çıkardığımız zaman kalan bir oluyor. Şimdi bu bölme işlemini şekillerle ifade edelim. Önceki derslerimizde bölme işleminin mantığını şekillerle ifade ederek anlamıştık. Yine aynı şekilde ifade edelim ve şekiller üzerinden bölme işleminin terimlerini hatırlayalım. on üç bölü dört işlemi dediğimiz zaman on üç tane varlığı, ne olabilir bu varlıklar? Bunlar boncuklar olabilir, toplar olabilir. on üç tane varlığımız olsun. üç, dört. Evet, burada on üç tane varlığımız var. Bu on üç varlığın hepsine birden biz ne diyorduk çocuklar? Bölünen diyorduk. Yani bölüneni ifade ediyor. Bölen sayımız kaç? dört. on üç varlığı dört eşit gruba ayırmaya çalışacağız. Yani her gruptaki varlığın eşit sayıda olması gerekiyor. Hadi dört eşit gruba ayırmaya çalışalım. dört eşit gruba ayırdık. Yalnız bir tanesi arttı çocuklar. Bu artan kısım kalan oluyor. Şu oluşturduğumuz dört grup ise Neyi ifade ediyor? Böleni ifade ediyor. Ve her gruptaki varlık sayısı ise kaç çocuklar? üç. Bakın gördüğünüz gibi üç oluyor. Burası ise bölüm oluyor. Bunu hatırladık. Önceki derslerimizde de öğrenmiştik. Bu şekil bize neyi ifade ediyor? Başlangıçta toplam on üç tane varlığımız vardı. Bu on üç varlığı dört eşit gruba ayırdık. Her grupta üçer tane varlık oluyor ve bir tane de artıyor anlamına geliyor. Şimdi bu parçalara ayrılmış varlıkları tekrar bir araya getirirsek neyi elde ederiz çocuklar? on üçü elde ederiz. Yani bölünen sayıyı elde etmiş oluruz. Parçalara ayır, ayırmıştık sayımızı. Kaç tane üçerli grup var burada çocuklar? dört tane üçerli grup var. O zaman ne diyoruz? dört tane üç. Yani dört çarpı üç diyoruz. dört tane üçü kısa yoldan toplama işlemi çarpma işlemidir. dört kere üç kaç eder çocuklar? on iki tane. Yani şu kısımda şurası, şu kısımda bulunan topların sayısı on iki oluyor. Ama bir tane de artan topumuz vardı. Bu artan topu da şu on ikinin üzerine eklediğimizde on iki artı bir eşittir on üç. Yani bölünen sayıya ulaşmış oluyoruz. O zaman buradan bir kural çıkarabiliriz. Hadi şimdi bu kuralı inceleyerek örnekler üzerinden bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi öğrenelim. Burada bir kuralımız var. Kuralımızı hemen okuyalım. Bir bölme işleminde bölen ve bölümü çarpıp sonucun üzerine kalanı eklediğimizde bölüneni buluruz. Çocuklar bu kafa karıştırıcı olabilir. Bu yüzden hemen bir örnek üzerinden bu konuyu daha iyi pekiştirelim. Hemen örnek bir işlem yapalım. yetmiş dört sayısını üçe bölelim. Hemen bölme işlemini yapalım. yedide üç iki kere var. iki kere üç altı. Hemen çıkarıyoruz. yediden altı çıkarsa bir. birde üç yok. dört aşağıya. on dörtte üç dört kere var. dört kere üç on iki. Çıkarıyoruz. iki, sıfır.
Bölme işlemimizi yaptık. Doğruluğunu nasıl kontrol edecektik? Hemen kuralımızı okuyalım. Bir bölme işleminde bölen ve bölümü çarpıp sonucun üzerine kalanı eklediğimizde bölüneni buluruz. Bölen hangisiydi çocuklar? üç. Bölüm hangisiydi? yirmi dört. O zaman önce yirmi dört ile üçü çarpacağız. Hemen çarpalım. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde yedi. Çarptık. Ne diyor devamında kuralımızda? Sonucun üzerine, yani yetmiş ikinin üzerine kalanı eklediğimizde bölüneni buluruz. yetmiş ikinin üzerine hemen kalanı ekleyelim. Kalan kaçtı? iki idi. ikiyi ekliyoruz. yetmiş dört. Bakın neyi bulduk çocuklar? Tabii ki bölüneni bulduk. O zaman bölme işlemimiz doğrudur diyebiliriz. Buradaki örneğimizde bölme işleminin terimleri verilmiş sadece. Yani işlem basamakları verilmemiş. Sadece bölme işlemimizin terimleri verilmiş. Terimleri yerine yazalım. Bölünen sayımız kaç? elli yedi. Bölen sayımız beş. Bölüm on bir. Kalan iki. Şimdi bu bölme işleminin doğru olup olmadığını nasıl anlayacağız? Kuralımızı tekrar hatırlayalım. Bir bölme işleminde bölen ve bölümü çarpıp üzerine kalanı eklediğimizde bölüneni buluruz diye bir kuralımız vardı. Hemen kuralda bize söylenenleri yapalım. Bölüm kaçtı? on bir. Bölen kaçtı? beş. Hemen bölüm ve böleni çarpalım. beş kere bir beş, beş kere bir beş, elli beş etti. Ve bu sonucun üzerine hemen kalanı ekleyelim. elli beşin üzerine ikiyi ekleyelim. Topluyoruz. elli beş, iki daha elli yedi ediyor. Evet, bakın çıkan sonuç neye eşit oluyor çocuklar? Bölünene eşit oluyor. O zaman ne diyebiliriz? Yaptığımız bu bölme işlemi doğru bir bölme işlemidir. Yani bölme işleminin sağlamasını yapmış olduk. Doğruluğunu kontrol etmiş olduk. Farklı bir örnekle devam edelim. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Burada bölünen sayı verilmemiş, bölen, bölüm ve kalan sayılar verilmiş.
Bizden istenen ne? Soru işareti olan kısım bölünen, bölünen sayıyı bizim bulmamızı istiyor. Hemen yandaki tabloda yerlerine yazalım. Bölünen sayı bilinmiyor. Bölen sayımız dört, bölüm on iki, kalan sıfır. Hemen kuralımızı hatırlayalım. Kuralımız neydi? Bölüneni bulmak için ne yapıyorduk? Bölen ve bölümü çarpıp üzerine kalanı ekliyorduk. Hemen bölen ve bölümü çarpalım. on iki ile dördü çarpıyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, kırk sekiz ve kırk sekizin üzerine, yani çıkan sonucun üzerine kalanı ekliyoruz. Fakat burada kalan sıfır olduğu için yani üzerine eklememize gerek yok. Dolayısıyla bölüm bölünen sayımız kırk sekiz olacaktır. Bazen karşımıza bu şekilde sorular da çıkabiliyor. Bölünen sayı bilinmiyor, verilmemiş. Bölen beş, bölüm dokuz, kalan üç şeklinde verilmiş. Bu gibi sorularda yapmamız gereken hemen bir bölme işareti yapmak olacaktır. Hemen bu bölme işlemi üzerinde, işareti üzerine terimlerimizi yazalım. Bölen sayı kaçtı çocuklar? beş. Hemen böleni yerine yazalım. Bölüm kaçtı? Bölüm dokuz. Bölüm kısmı burasıydı. Kalan kaçtı? Kalan üç. Kalanı yazmak için hemen bir çıkarma çizgisi işareti bırakıp altına kalanı yazıyoruz. Bölünen kısım neresi? Bakın burası. Bölüneni bulmamızı istiyor. Hemen kuralımızı hatırlıyoruz. Yapmamız gereken neydi? Bölen ve bölümü çarpıp üzerine kalanı eklediğimizde bölüneni buluyoruz. O zaman hemen yapalım. Bölen kaçtı? beş. Bölüm kaçtı? dokuz. beş çarpı dokuz kırk beş. Hemen sonucun üzerine, yani kırk beşin üzerine üçü ekliyoruz. kırk beş artı üç eşittir kırk sekiz. Yani bölünen sayımız kırk sekiz olacak. Hemen işlemimizde de yerine yazabiliriz. Buraya da kırk sekiz yazalım. Bölünen sayımız kırk sekiz. Bu dersimizde kısa yoldan bölme işlemini ve bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi öğrendik. Evde bol bol alıştırmalar yaparak bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.